Merhaba, ben Hatice'nin tasarım Atölyesi'nden Meral. Bugünkü size bebeklerde kullandığımız fare dişi modelini göstereceğiz. Yelekte, cekette, bebeklerde çok hoş model ve basit oluyor. Şu anda test örgümde yirmi ilmek başladım. Şöyle yirmi ilmek başladıktan sonra üç sıra düze düz, terse ters ördüm. Ve örnek tersinden konuluyor. Şu anda size onu göstereceğim. Evet. Şöyle ipliği arkaya attıktan sonra bir ilmek alttan şöyle alıp çekiyoruz. İpi öne alıyoruz. Ters ördük. Tekrar arkaya alıp bir alttan şöyle alıp boşluğu bırakıyoruz. Tekrar öne alıp bunu normal ters ördük. Tekrar arkaya alıp bir alttan şöyle alıp boşlukta bıraktık. Tekrar bu sıra böyle devam ediyoruz. Bir ters bir düz örer gibi ama düz örerken bir alttan alıp boşa çıkarıyoruz. Çok basit ve güzel bir örnek. Evet, şöyle devam ediyoruz. Evet, bu sonunu. Şu anda örneğimiz konmuş oldu. Artık şu anda üç sıra düze düz, terse ters öreceğiz. Düz örgü gibi yani. Evet, burası basit. Evet. Şöyle. Bakın şöyle. Tekrar.
Bu modelle battaniye de yapılabilir.
Battaniye de olur.
Kalın iple.
Kalın iple. Atkı da yapılabilir. Battaniye bebek modellerinde gayet şık bir şey oluyor yani model. Yapması çok basit. Örgü bilmeyenler bile yapabilir. Buralar düz olduğu için hızlı geçiyorum. Şu anda. Evet, yani şimdi tekrar bir sıra düz örüp arkadan örneği koyacağız. Battaniye çok şık olur bunun.
Bir düz, bir ters, bir düz ördükten sonra
Evet. Evet, şu anda örneğimizi tekrar koyacağız arkadan. Gör şöyle.
evet devam ediyoruz.
Evet, şu anda tekrar bir ters örer gibi arkadan şu anda bir düz örüyoruz ama bir alttan.
Evet.
Örgünün bir altından alıp şöyle çıkarıyoruz. Tekrar öne alıp bu normal örüyoruz tersi. Şimdi düz örer gibi ipliği arkaya alıp şöyle alttan bir altından haroşanın içinden şöyle boşa bırakıyoruz.
İlmeğin alttan. Evet.
Tamam. Bu kadar. Mesela şöyle şöyle bir alttan haroşanın alt kısmından şöyle, yani ilmekten değil bir altından.
Evet.
Bunu normal kenara örüyoruz. Evet, şu anda bakın örneğimizin şu artık arkadan konmuş hali.
Çok güzel.
Sonra düz ördüğümüz zaman bunlar kendinden böyle diş diş oluyor, yani fare dişi adı buradan oluyor. İyi günler.